Merhaba arkadaşlar. Bugün sakın unutma köşesinde sizlere eşlenik ifadeyi, yani paydada eğer köklü bir ifade varsa bu nasıl rasyonel bir ifadeye çevrilir bunu anlatacağım. Hadi gelin birlikte öğrenelim. A bölü kök B şeklinde bir ifade varsa burada ne yapacağım? Paydadaki ifadenin aynısıyla, yani kök B ile hem payı hem de paydayı çarpacağım. Buradan ne gelir? A kök B bölü kök B ile kök B'nin çarpımından B geldi. Ne oldu? Paydadaki irrasyonel ifade, yani köklü ifade rasyonel bir ifadeye çevrildi. Şimdi örneğimize bakalım. bir bölü kök beş şeklinde bir ifade vermiş. Ne yapacağız? Kök beş ile hem payı hem de paydayı çarpacağız. Buradan ne gelir? bir çarpı kök beşten kök beş. Kök beş çarpı kök beşten ne gelir? beş gelir arkadaşlar. Evet, ikinci örneğimize bakalım. iki kök üç bölü kök iki şeklinde bir ifade var. Evet, paydasında yine köklü bir ifade var. Ne yapıyoruz? Kök iki ile hem payı hem de paydayı çarpıyoruz. Buradan ne geldi? iki kök üç kere iki kök altı bölü kök iki ile kök ikinin çarpımından iki geldi. Burada ikiler gitti. Ne kaldı? Kök altı. Evet. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.